Akıllı insanlar Allah Celle Celaluhu'ya kulak verirler, itaat ederler seve seve. Bunun dünyevi menfaati de vardır. Böylece huzuru yakalarlar, mutluluğu yakalarlar, barışı yakalarlar, refahı yakalarlar. Dünyevi bir kısım meselelerini de çözmüş olurlar. Ahirete de yüz akıyla gider. Orada Allah Celle Celaluhu'nun kendileri için hazırlamış olduğu, gözlerin görmediği, kulakların işitmediği, akla hayale gelmez nimetlere, ödüllere, mükafatlara, ücretlere, ecirlere mazhar olurlar. Elhamdülillah. Değerli kardeşlerim, bu ayetin ışığı ikinci ayette devam ediyor. Ayetler birbirlerine bağlı elhamdülillah, altından halkalarla. Diyor ki Allah Celle Celaluhu yirmi sekizinci ayeti kerime Nisa suresinin Yuridullahu en yuhaffife ankum. Allah sizden hafifleştirmeyi diliyor. Şimdi vallahu yuridu en yetuba aleykum ayetini biraz önce söylemiştik. Allah Celle Celaluhu sizin tövbe etmenizi murad ediyor. Yanlış yola düşerseniz dönmenizi arzu ediyor. Burada da yuridullahu en yuhaffife ankum, sizden Allah Celle Celaluhu bazı yükümlülükleri, İslam'ın emirleri, yasakları, tavsiyeleri mükellef olduğumuz konularda hafifletmek istiyor. Hafifletmek istiyor, merhamet ediyor. Böylece günahlara düşmeyesiniz diye. Değerli kardeşlerim, İslamiyet zor bir din midir? İslam'ın emirleri yaşanması zor bir midir? Yok, değildir o. Yani İslam'ın emirleri, demin de söyledik, insanın kendi menfaatinadır. Allah'a uyarsa bir insan rahat olur, huzurlu olur, mutlu olur. Bir toplum da Allah'ın kanunlarına uyarsa huzurlu olur, mutlu olur, müreffeh olur yani. Fakirlik problemlerini hallederler, aralarında fitne, fesat tohumlarını bitirirler, ırkçılık olmaz, herkes kardeş olur, dahilde barış olur. Birlik ve beraberlik halinde düşmana durdukları zaman onları da korkuturlar, Müslümanlara cesaret edip de saldıramazlar. Aksine Müslümanlar onlara gider, göğüslerini gere gere izzet ve şerefle İslam'ı anlatır, onları İslam'ın hakimiyetini almaya çalışırlar. Peki hocam öyle diyorsunuz da Allah Celle Celaluhu yuridullahu en yuhaffife ankum, sizden hafifleştirmeyi, yani vermiş olduğu emir ve yasakları biraz daha hafifleştirmeyi istiyor. Bu zorluğu göstermez mi? Hayır, bu bir lütuftur, bu bir keremdir. İslamiyet zaten zorluk yoktur yani. Çünkü başka ayet-i kerimelerde Allah Celle, Celle Celaluhu sizin için kolaylık diler, sizin için zorluk dilemez diyor. Hakikaten İslam'ın emirlerine bakın ya. En büyük emirleri nedir? Şehadet kelimesi getirmek, mümin olmak, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, ana babaya itaat, insanlar arasında fitne fesat çıkarıcı kötülüklerden uzak durmak. Nedir bunlar? Büyük günahları sayalım. Adam öldürme, adam yaralama, adamın izzet ve şerefini yaralayıcı, ırz ve namusuna söz getirici bir kısım iftiralardan, dedikodulardan, karalamalardan, küçük düşürmelerden, alay etmelerden kaçınma. E hırsızlık yapmama, kimsenin malına haksız olarak müdahale etmeme, özellikle de zayıfların, fakirlerin, yetimlerin, biçarelerin mallarını güçsüz görüp el atmama, başka faiz yememe, içki içmeme, kumar oynamama, zina yapmama. E bunlar zaten insanın menfaatini, aklı başında olan insan içki içer mi? Çünkü aklı gider, hayvan olur. Ne dediğini bilmez. Sarhoşken ne yaptığını bilmez ve ona lan sen şunu şunu yaptın derse, ben bunları nasıl yaptım der. O yüzden akıllı bir kafir bile içki içmez. Hazreti Ebubekir Efendimiz Müslüman olmadan evvel de içmezdi. Sen niye içmiyorsun derdi arkadaşları. Benimle hayvanın arasındaki fark akıldır. Aklımı götürüp beni hayvanlaştıran bir şeyi ben niye içeyim derdi. Akıllı insan, şerefli insan. Çünkü şerefsizce bir iş yapsa dile düşecek, insanlar bunu hep konuşacak ve kendisine gülecekler. Yani İslamiyet'in emirleri zaten faydadır bir zarar. Buna rağmen Allah Celle Celaluhu dinde kolaylık murat etmiş, bazı emirlerini de kolaylaştırmıştır. Şimdi bu Müslümanlıktaki zorluk manasına gelmez. Ve hulikal insanu zaifa, çünkü insan zayıf yaratılmıştır. Her zaman için kolaylığa, efendim hafifleştirmeye müsaittir, hoşuna gider, iyi de olur. Yani günahkar olmaktansa, değil mi? Allah Celle Celaluhu karşısında yüzü kara olup utanmaktansa Allah'ın hafifletmesini bir lütuf bilerek e, günah işlemekten korunması daha güzeldir elbet. İnsanın zayıf yaratılmasından maksat Yeryüzünde Cenab-ı Allah'a ibadet edecek, ubudiyet edecek, kulluk yapacak güç ve kudretten mahrum olması demek değildir. Haşa! Allah hem emir verip hem de bu emri insanların gücünün yetemeyeceği bir şekle getirmesi hikmete aykırı düşer. Oysa Allah alimun hakimdir. Geçen haftaki dersimizde ayetlerin arkasında bunu gördük. Allah insanı çok iyi bilir. Gücünü, kudretini, zayıf noktalarını, güç noktalarını bilir. Çünkü kendi yaratmıştır. Ela ya'lemu men halak. Yaratan bilmez mi? Kendi yaratmıştır. Ve huvel latiful habir. O latiftir. Yani şu katı cisimlerin arkasını, duvarın arkasını mesela biz görmeyiz ya, dağın arkasını görmeyiz ya. Allah için böyle bir katılık yoktur. Arkası yoktur. Dağın arkasını da görür, dünyanın arkasını da görür. Her şeyi görür Allah. Ve verdiği emri hikmetle verir. Hikmet yani akıl ve mantık insanın saadeti onu gerektirir. Menfaat vardır. Zararlar defedilmiştir Allah'ın emirleri. Ve Allah Celle Celaluhu bunu verirken insanın bunu yerine getirecek gücü, kuvveti de vermiştir. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah insana vus'unun, gücünün, kudretinin yetmeyeceği bir emri vermez. Din, demin de söyledim, kolaylık dinidir ve her Müslüman Allah'ın emir ve yasaklarına rahatlıkla uyabilir. Bu güç ve kuvvet verilmiştir. Peki zayıflık nerededir? Hah, değerli kardeşler, insan acayip bir varlıktır. Çok komplekstir, çok karışık ve karmaşıktır. Duyguları çok yoğundur. Mesela bazı duygular vermiştir. Şimdi bu duygulara bakarsanız iyi ya da kötü diye bir şey yoktur. Hepsi yerinde ve güzeldir. Yerinde kullanılırsa çok hoştur. Yerinde kullanılmazsa bazı duygular zararlıdır. Mesela haftalardır Nisa suresi münasebetiyle şehvetten bahsediyoruz. İnsandaki şehvetin olması iyi midir, kötü müdür? İyidir. Bir insanda şehvet duygusu, yani karşı cinse meyil olsa mı olmasa mı daha iyi olur diye bir soru sorsanız saçma bir soru olur. Öyle insanlar vardır ki cinsel kudreti olmadığı için kendini hasta kabul ederek bütün servetini bu yolda harcar, o güdüyü, o hissi kazanabilmek için.
Bu çok bilinen bir şey olduğu için daha fazla üstünde durmayalım. Şehvet, şöyle bakarsanız karıya, kıza, zinaya, fuhşa sebep olur aynı zamanda. E bu açıdan bakarsanız çirkindir. Ama nikah yapar, şehvetini kendi nikahlı mahremiyle, eşiyle bu şehvetini giderirse e, yeryüzünün en güzel duygusudur. Mutlu eder insanı. Demek ki Allah'ın verdiği duyguları yerinde kullanabilmek önemlidir. Şimdi verilen bu duygu çok böyle şehvet e, galebe çalır da yerinde kullanamazsa işte o zaman insanı zayıf düşürür.